Öncelikle Hataylı hemşehrilerim, sizlere saygı, selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Zafer Partisi Hatay İl Başkanı Adem Kaya olarak görevime başladım. Zafer Partisi Hatay'ımızda il teşkilatını ve 3 yerde ilçemizde teşkilatlanmamızı tamamladık. Diğer ilçelerimizde de teşkilatlanmalarımız devam etmekte. Zafer Partisi Hatay'da 13 Şubat 2022 tarihinde Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ katılımı ve Genel İdare Kurulu Ankara Merkez Yöneticilerimizin katılımıyla il binamızın açılışını yaptık. İl binamız kısa yolda tabir edilirse Sultan Sofrası, Orta Köprü General Şükrü Kanatlı Mahallesi'nde. Bütün Hataylı hemşehrilerimizi, yolu düşen herkesi bir çay içmeye, sohbet etmeye ve partimizle ilgili düşüncelerini öğrenmeye ve birlikte çalışmaya davet ediyorum.